Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu dokuz çubuğu geçmeye çalışacağız. Bu arada ben cranosedit. Like, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kardeşim.
Kardeşim, arkadaşım var eski okuldan. Şimdi başlayalım.
Ben onu çekeyim.
Hayır, çekme Asya.
Tamam.
üç. Bilmem kaç denem olacak hiç bilmem. üç, iki, bir. Bismillah.
Bir.
İkinci deneme. üç, iki, bir, iki. Zıplamamın sebebi, sebebi şey e, kaymasın diye.
Emine, Emine beni de gösterdi. Abi beni bir iki dakika göstersin Emine.
Ah. Evet arkadaşlar, üçüncü deneme.
Bir.
Evet arkadaşlar, geberttim bu bebeği.
Hayır.
Şimdi yeter artık. Birinci deneme şuradan yapacağım artık. üç, iki, hadi lan. Asya basacağım diye korkuyorum. üç, iki, üç, iki, bir, beş, dört, üç, iki, bir. Bir türlü yapamadım, kızmayın. Bismillah. Bir dakika. Durdurma. Tutabilsem var ya. La bir insan tutamaz mı?
Seni hala
Yeter lan. Lan. Ama yeter yapıyorum.
her yerimi kanattın.
Çağrı. Çağrı. Telefon çalıyor.
Alo Funda abla.
Üç,
Abi polis. Polis
Arkadaşlar.
Çakmak.
Asya. As.
Plakası yok Edis. Çakma bıçak.
Sakın kızmayın.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Yok Edis. Sanki kelebekle beni öldürebileceğini
Bekleyin. Bekleyin.
Plakası yok Edis.
Asya. Bakma. Bırak Asya telefonu. Bırak Asya telefonunu.
Ahmet! Baban çağırıyor.
Hadi. Yaparsam abone olacaksınız.
Anne!
Çık çık.
Birazdan Emine gidiyor.
Şöyle ellerimi bir soğutayım. Çok yanıyor.
Tamam tamam gidebilirsin. Anne! Gidebilirsin. Bir bekle abi ya. Sana yeni arabam sanayi değil.
Tamam hadi.
Siz
Arkadaşlar. Bunu yaparsam
Arkadaşlar ilk önce ben bir, bir yapayım.
like atıp abone olacaksınız. Geç.
Ben bir yapayım.
İkinciden deniyorum.
Anne!
Üç, iki.
Anne! Hiç yediğim için ben. Anne! Ben ben hiç Ben acıktım. Anne! Söyle! Aşağı ineceğiz. Oğlum bu
Arkadaşlar sizi çok beklettiğim için özür dilerim. Artık yapmam gerek. Bunun için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sizin için arkadaşlar. Yapamazsam da sizden çok özür borçluyum.
Abi.
Bu son deneme.
Abi bu aboneyim ya.
Üç, iki.
Gel abi. Abi gel.
İşte bu. Arkadaşlar yoruldum. Ellerim parçalandı. Ah. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu sizin için yaptım arkadaşlar.
Beni de çek, beni de çek.
Bilmem kaçıncı deneme oldu ama yine de başardım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.